Bas direkt kafanı havaya. Kill bizde mi? Amına koyayım geriye düşüyorsun, farkında değilsin. Aptal gibi dolanıyorsunuz ya.
Salak. Zaten kilde öndeydik biz. Mal mısın?
Mahmut sen iyi misin amına koyayım? Nereye killde öndesin sen? Bak bakayım skor kaç kaç. Aptal mısın amına koyayım?
Gerizekalı. Öndeydik diyorum ya. Ne mal adamsın amına koyayım.
Lan gerizekalı üç iki geridesin. Mal mısın? Daha yeni bir kill aldın diye önde mi oluyorsun? Aptal.
Öndeydik diyorum. Öndeydik. Aptal.
Adamlarla kapışırken öndeydik mi olur? Öküz.
Lan beyinsiz. iki bir öndeydik. Gerizekalı. Salak ya.
Dal şu devaya, adamlar alırsa zaten salacağım ben ya. Yürü.
Geçmiş zaman kullanıyoruz anlamıyorum.
Sound muted.
Ya Lütfü ağzını sikerim Lütfü bak. Beni zıvanadan çıkarma. Amına koyayım beni sinir etmeyin lan. Amcıklar. Kardeş biz çıkarız amına koyayım ya. Kesemezseniz çıkarız amına koyayım. Lan amına kodum önde olsak ne? Amcık biz buna deva oynayacağız. Yoksa çıkacağız biz şimdi. Mal mısınız amına koyayım? Skor bizim için önemli değil ya. Gate atsak ne? Ben çıkacağım birazdan amına koyayım. Kesemezsek. Şöyle öyle aptal orospu gibi çocuk gibi dolan Kenzu. Dolan sağda solda kardeş öyle. İsmim Lütfü değil. Lütfi bu arada. Götünü sikeyim Lütfi. Şimdi oldu mu kardeş Lütfi? Bu, o okçu var ya tam bir gerizekalı ya. Zehir oynuyor moba, sonra gidiyor moba üçlü beşli giriyor. Kardeşim şu an buklamaya çalışan tek kişi benim. M işte Priestlerden biri daha akıllı olsa zehir oynasa moba olmadığı için kafaları normaldir.
Akıyor bu akşam maşallah.
Dur amınım Ruş Baba ya, söveceğim ben de sana dur. Şu an Ruş Baba o bağış okumam imkansız kanki. Adam gibi vur lan demiş. Biz ne yapıyoruz kardeşim? A F K miyiz amına koyayım? Veriyoruz atak işte da. Beni zıvanadan çıkarma.
Ya okçuya ben diyecek sözüm yok. Şu okçu zaten biraz sorunları var belli. Zehir oynuyor sonra üçlü beşli giriyor. Uzaktan üçlü beşli falan giriyor moba. Ya karşı taraf kardeş ne siz bekleyin ne biz bekleyelim. Gelin şu devaya oynayın kim kazanırsa ya. Ya bu devayı niye bu kadar zor yaparlar ki ya? Allah kardeş kusura bakma çıkacağım yani ben. Hiç kimde değil. Oyna la şu devaya oyna oyna deva deva oyna oyna. Oyna ben kör atacağım onlara ya. Deva deva deva. Şu devayı salmayın ya.
Sound resumed.
Deva oynayın da bırakmayın oyunu.
Ya şu Kenzo da ölmekten bıkmadı ya.
O okçuya zaten söveceğim birazdan ya. Adamlar gelirken direkt biz üçümüz nova basarız tamam mı uzaktan. Devayı bırakmayalım.
Şu guardın içinde kalır.
Bak geliyorlar tamam mı? Hazır olun çiftleyeceğiz. Var mı çiftleme Emre?
Hmm.
Çiftle direkt
Çiftleme kar var.
User left your channel.
çiftle direkt altmışlar uzat. Yürü bas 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 bas. Bas her şeyi bas bas ileri doğru. Vurun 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 ileri doğru vur. Vur deva oynasana deva oyna. Devam et. Deva canı dolmaz.
Nasıl ölmüyor lan?
Tamam deva oyna deva. Emre kör at adam ölecek bak. Stafflayın şunları.
Ya.
Girsene gir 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 staff gir.
Attım.
Gir parti başkanı Pires var bak. Parti başkanı Pires'te girsene. Stafflayın lan şunu. Gir şu parti başkanına gir. Arkadaki kalat arkaya.
Attım kal.
Bastı staff gir içine. Staff gir staff gir gir staff gir gir.
İçinde meç var. Meç var bak. Meç ölürse tamam.
Kes şunu kes. Hadi memeyi kes götür zaten. Şunu da götür götür. Götür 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 zaten götür varıyor. Kafana yetmişte dur yürü bas. Bas altmışta sol vur Pires'in kafaya doğru. Vur Pires'in kafaya doğru. Vur arkadaki Priest'e gelsene hemen staff'a.
Parti başkanındayım ben.
Okçu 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 okçu. Okçu öldü götür zaten. Lady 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 götür zaten varıyor. Varıyor. Sağdaki okçu hemen. Sağdaki okçu. Sağdaki okçu götür bunu. Arkadaki ezik tamam. Devam et. Deva deva deva. Deva oyna.
Hadi be.
Deva oyna. Deva oyna. Bak tohum atarsanız ürkerim. Bırakma devayı devam. Şimdi onlar gelip deva oynayacak ya.
Gelsin oynasınlar bitsin ya amına koyayım.
Guard çıkarsana Gökhan.
Gel buraya. La oğlum bak karşı taraf kill alamazsınız. Gelin şu deva oynayın.
Kimde
Bak A C isteyeyim bak.
Beni duyuyorsan gel.
kalacaksa kalsın sikimin devası.
User disconnected from your channel.
Şu an yenilirsiniz bak buraya oynamazsanız. Gelin deva oynayın bak. Dalmayacağım size bak. Amcı sözü amına koyayım. Gelin deva oynayın.
Emre.
Efendim.
Sana bir hemen hızlı trade atayım, bana bir yirmi tane mana ver.
Kanki bende şey var ya, D C var.
User joined your channel.
Nasıl D C yani?
Eskiden kalma. Hani çar eskiden D C diye
Ha.
on tane vallahi at trade bana at trade at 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 at.
kendimi sok.
Dur trade bloku. Ben attım sana. Deva oyna oyna deva oyna. Ya gelmeyin amına koyayım işte.
Ya ver atak devaya. Bunlardan hiçbiri mi yayın izlemiyor yani?
Lan geri zekalı karuslar. Amına kodumun özürler. Deva oynayın lan. Siktim piçleri. Geridesiniz zaten. Beyinsiz aptal orospu çocukları.
Ya bak bak var yere bak bak. Amına kodum çocuğu.
Lan kesemiyorsun işte, nopsun ya, anla şunu ya.
Orospunun oğlu ya.
Oyna lan deva. Amına kodumun oğlu.
Vur devaya amına kodum çocuğu ya.
Siktir git. Hemen staff oyna içine. Sağdaki gir okçuya gir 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 gir. Gir. Hemen Priest'i kes. Kes şu Priest'i de. Oyna devaya. Aptal orospu çocuklar hala geliyorlar lan. Lan orospu çocuğu laftan anla lan. İlla git deva oyna diyorsak deva oyna lan. Bak çıkarım. Tamam mı? Bu adamlar da A F K olur kesemezsiniz. Aptal orospu çocuklar. Beyniniz çalışsın. Karuslar. İlla ki izleyeniniz var yayını. Mal. Şimdi ben çıkarsam bu adamlar bizimkiler tohum atacak. Mallar. Beyniniz çalışmıyor mu amına koyayım?
Bir kill alıp alıp Tuan'a yollayalım ya. Zaten E S C atıyor direkt.
Öküz ben çıkacağım birazdan bu deva kesilmezse. Siz de geridesiniz. Gel sike sike deva oyna. Şansını alırsan alırsın zaten. Alamazsan siktir git. Beyinsiz ya. Ya sanki orada illaki yayını izleyen biri var o partide. Gel yarrağım şuraya deva oyna. Deva oynarsanız dalmayacağım size. Yoksa yarrağın başını kestiririm ben size bunu ya.
Kenzo da beş beş yazıyor bak.
Bak parti escape atar oyundan çıkarım. Komple kaybedersiniz karus tarafı. Siktirtmeyin belanızı. Gelin deva oynayın. Lan ne silver yüzünden uğraşacağım. Öküz. Bırakın lan adamlar gelmeyecek. Devaya gidecekler bak. Bırakın deva oynasınlar. Bırak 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 deva deva. Deva oynayın ya. Bırak onlar da dalsın. Anlaştım ben amına kodum kavatlarıyla. Bırak. Ya en son bu olacak. Bırakın deva lan gel. Bırak adamlar deva oynasın.
Kardeş bırak adamlar devaya oynasın. Bırak bırak. Kanki avradını sikerim senin varıyor. Devaya oyna daha işte. Lan karşı tarafla anlaştım. Yapacak başka bir şey yok. Aynı iki taraf deva oynayacağız. Bu kadar basit ya. Kime düşerse. Ya kardeş. Comanchero. Allah rızası için kardeşim. Gir şu deva oyuna ya.
<laughs>
Vallahi avradına söveceğim varıyor senin. Bak az kaldı kanki.
Bak şu an.
Bak söveceğim moruk. Bak söveceğim şu deva oyuna bak. Bak ağzını yüzünü sikeceğim ya deva oyuna ya.
Gidiyor gidiyor.
Lan salak.
Lan avradını. Lan yarrak sen oyna, ben K S verdirmeyeceğim. Amına kodum salağa. Lan benim hiç beynim yok ya. Sanki malım amına koyayım ya. Lan siktir git sen de lan.
Ben on sekize geçiyorum amına koyayım.
Bak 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 içimiz on sekiz oldu.
Şu içindeki gireni kes ya şu salağı.
Kimin gerizekalısı?
üç beş.
Kes. Oyna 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 deva oyna. Ya Allah belasını versin ya böyle. Senin Allah belanı versin. Bu J R kim böyle yaptıysa. İçine gelen stafflayın lan. Devam et devam et. Bir kişi öldü salaklar. Devam et. seksenleri saklayın, çiftleyeceksiniz tamam mı? Ama Emre sen de yetmiş çiftleyeceksin. Ben kör atacağım.
Emre bir K vuruyorum devaya.
Ulan adamlar kill olarak geri de hala geliyor içimize oynuyor ya. Lan şansını dene işte, alabilirsen al.
Arkadaşlar N T D Game böyle anlaşmaları ön sürüyor artık.
Bu ne amına koyayım? on sekiz iki yüz altmış mana yiyor ya.
Sağ olsun N T D Game sayesinde artık devaya anlaşmalı kesiyoruz. Kazanınca bir, bir tane Silver Gem vereceğiz karşılıklı birbirimize.
Vay herif
Ben karşı tarafın bütün P M'sini aldım amına kodumun yerinde. Onlar da bizim P M'mizi aldı. Kazanınca hepimiz birbirimize bir tane veriyor kazanan taraf. Gidiyor anlaşıyorsun, bir tanesini veriyorsun.
Ben atak kestim zaten.
Öyle yarrak yapmışlar ki amına kodum devasını.
seksen mana kes.
Ortaklaşa kesiyoruz. Var mı böyle bir saçmalık amına koyayım? Hazır olun lan. Daha değil bu cağı inmez canı. Hazır mısınız? Çiftleyin siz. Ananı sikim canı doldu ya. Onlar da bize atak kırma attı. on sekiz oynayın, seksenler hazır tut. Hazır tut seksenleri üç, iki, bir vur seksenleri vur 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 vur.
Ben de X geldi bana
Bizde kaldı herhalde.
Amına kodum ben vurdum son vuruşu.
ama
Ben
Siktirin gidin.
son vuruştan sonra.
vurdum. Yani bizde kalması lazım.
Ben vurdum ben. Ben vurdum ya.
Direkt direkt düştü çünkü.
Ben vurdum.
Sizde kesin.
Ben vurdum ya.
Kesin sizde. Kesin sizde.
N T D Game teşekkür ediyorum. Karşı tarafla anlaşabildiğimiz için
Ne güzel değil mi?
J R'de ittifak amına koyayım.
sizleri öpüyorum yani. Anlaşmalı. Şimdi adamlara gidip bir tane Silver Game'i takdim edeceğim.
Sound muted.
Yani o dereceye getirdim ben amına koyayım. Gidip takdim edeceğim bir tanesini. Adamlara yayından haber gönderiyorum amına koyayım. Adamlara haber verdim haber bak. Aha. Aha görüyor musun bak. Aha. Neydi lan bunun haberi? <laughs> Adamlara ferman yazdım amına koyayım. Kuşla gönderdim güvercinin anasını sikeyim adamlara ya sayende ya. He? Ferman yazdım gönderdim anasını sikeyim ya.
O kadar güzel deva yapmışlar ki ya.
Canım hoş gelmiş han. Hoş gelmişsin.
Ragizelim, Ragizelim. Üçüncü ay kutlu olsun Ragizel. Eyvallah. O kadar derece psikolojimi bozdunuz ama ya.
Buyurun buyurun oturun buyurun.
Vallahi.